Can, ne yapıyorsun aşkım?
Kum oynayacağım.
Kum mu oynuyorsunuz Yağız'la? Abisi kum mu oynuyorsunuz?
Anne kum oynayayım ben.
Kum oynayalım evet anneciğim. Pasta mı yaptın? Mum mu dikiyorsun sen? Aa, çok güzel olmuş anneciğim. Kamyonlarına da doldur anneciğim. Ha? Üfleyeyim mi mumu? Üfle bakalım, pasta mı oldu? Üf, yap bakalım pastaya.
Pasta
Pasta değil mi? Ne anneciğim o?
Topak.
Ne?
Topak.
Topaç. Topaç. Sen ne yapıyorsun anneciğim orada? Çukur mu yapıyorsun? Sen de mi pasta yapıyorsun?
Bir şey gömdüm.
Bir şey mi gömdün oraya? Aa, çok heyecanlı. Ne gömdün acaba? Bulayım mı?
Bulamazsın ki.
Bulamaz mıyım? Tam burada.
Ama çok derinde söyleyeyim.
Hadi ya. Şu. <laughs> Buymuş. <laughs>
Bir daha saklayayım mı?
Sakla bakalım.
Bu sefer acayip derine saklayayım.
Oo,
Kepçe bana yardım et.
Kepçe sana yardım ediyor.
Kepçe bana kayı yapar mısın? Kepçe bana kayı yapar mısın?
Kale mi yapayım?
Kaya.
Yağız baban sana peçete getirmiş anneciğim.
Anne sen Selin'e bakar mısın?
Bak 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 bak, bu da kireç makinesi.
Ben geldim. Ben geldim.
Sen mi geldin kamyon kardeş? Sana da birazcık kum verelim. Bekle bir dakika.
Benim benim arkadaşım var oyun.
Sana da kum koyacağım kamyon kardeş. Kamyon kardeş, sana da kum koymalı.
Senin adın ne? Senin adın ne?
Benim adım Sarı Kamyon. Senin adın ne?
Benim adım Kepçe. Benim arkadaşım var bir gün. Biliyor musun ki?
Bilmiyorum. Senin arkadaşının adı ne?
O, o da benim kamuoyu arkadaşım.
Kamyon arkadaşın bu mu? Hmm.
Evet.
Bu da kırmızı kamyon. Sarı kamyon, kırmızı kamyon. Aa, burada da kovamız var. Bununla da doldurabiliriz.
Kepçe de var. O
O kepçeyle dolduralım bakalım. Evet, doldur. Doldur bakalım. Taşını mı? Aa, çok güzel çukur açmışsın ama anneciğim.
Taşımı kaybettim. Ne saklayacağım?
Buralar çok sert. Ben sana hemen taş bulacağım. Güzel bir taş.
Olması lazım.
Bak, çok güzel bir taş buldum sana.
Hayır, o çok güzel.
Bence bu çok güzel bir taş Yağız.
Benimki turuncuydu, üstünde de sarı, siyah siyah noktalar.
Kaygan. Tamam, buluruz biraz sonra. Evet, şimdilik bay bay yapalım mı Can arkadaşlarımıza? Oynayacağız. Bay bay yap sadece. Bay bay Yağız. Hoşçakalın.